Hemen hemen çok sayıda sivil toplum örgütlerimizin başkanları burada. Zaman zaman soruyorlar. Ya bu iktidarın hiç mi iyi şeyleri yok? Elbette iyi şeyleri var. Olmaz olur mu? Zaten her iktidarın kendine has iyi dönemleri var. Rahmetli Özal dönemi, Demirel dönemi, Sayın Ecevit dönemi, bütün dönemlere baktığımızda devlet diye bir kavram vardır. Yani devlet bir bazı yerlerde iktidarlar olmasa da devlet götürür. Devletin olduğu yerde elbette ki işler yürüyecektir, başarılar olacaktır, başarısızlıklar olacaktır. Ama sizin hayatınızda hayatınızı değiştirebilecek, aklınızda kalabilecek bir şey var mı ben merak ediyorum. Türkiye'nin Cumhuriyet döneminin bütün yatırımlarını sattılar. Bütününü. Şeker fabrikaları, tekelleri, kamu adına ne varsa hepsi satıldı. Şu anda önümüzdeki dönemde bu dış borçları sakın bizim borcumuz değilmiş gibi algılamayın. Burada hepimiz vergi mükellefiyiz. Hatta bu saatte doğan çocuk vergi mükellefi olarak doğdu. Sizin vergi levhanızın olmasına gerek yok. yetmiş dört milyon insan vergi mükellefidir. Su alıyorsunuz, vergi ödüyorsunuz. Üstünüze elbise alıyorsunuz, vergi ödüyorsunuz. Hava hariç her şeye vergi ödüyorsunuz. Yani bu borçların tamamı yetmiş dört milyon yurttaşımızın borcudur. Her gün bizler borçlanıyoruz. Bugünkü iktidarın başındaki ya da bakanları değil. Onlar yarın rahatlıkla kendi dışarıdaki yatırımlarına gidebilirler. Hiçbir sıkıntıları yok. WikiLeaks belgesi diye bir belge açıklandı. Tabii bu C H P olmayınca bunlar tartışılmıyor. Bu WikiLeaks'te C H P olsaydı televizyonların tartışma konusu haline dönerdi. Sayın Başbakan'la ilgili, Sayın Başbakan herkese meydan okuyor. En son gariban milliyete meydan okudu. Bu ne rezillik, bu ne gazetecilik. Gazetecilik kriterini kendisi koyacak. Sayın Başbakan'ın gazetecilik kriterinde şu var. A K P eleştirilmeyecek. A K P'nin yolsuzlukları yazılmayacak. A K P ile ilgili laf söylemeyeceksin. E ne söyleyeceksin? Oturacaksın, kalkacaksın, C H P hakaret edeceksin. Senin gazetecilik kriterin bu. Şimdi sen bunlara hepsine meydan okuyorsun. Bu kadar kabadayısın. Bu WikiLeaks'e niye kabadayılık yapamadın Sayın Başbakan? Seninle ilgili sekiz ayrı bankada şu kadar parası var demedi mi? Dava bile açamadınız, dava.
Hatırlayın, Sayın Baykal'la ilgili bir belge açıklandı. İsviçre bankalarında Sayın Baykal'ın kızının parası var diye. Ne yaptı Sayın Baykal? Sayın Baykal on tane avukat tuttu. Bunu ispatlayacaksınız dedi kardeş. Aslanlar gibi sonuçta karar çıktı. Hayır, Sayın Baykal'la ilgili böyle bir paranın olmadığını ve bunun bir iftira olduğunu. Sayın Başbakan, sen bu yolu niye denemiyorsun? Çok zor bir şey mi ya? Avukatlarını biz tutarız. Sen dilekçe yaz. Var C H P'de çok avukatlar. Açamazsınız. Niye açamazsınız? Çünkü yolsuzluktan, hırsızlıktan beslendiniz. İnsanların en duygusal, en kutsal inançlarını suistimal ederek din iman dediniz. Elhamdülillah, elbette din iman bizim dinimiz, imanımızdır. Dinimizin birinci özelliği hak yemeyeceksiniz. Bir bakalım. Biz zenciyiz diyor geçen gün. Türkiye'nin zencisiymiş. Allah bu zenciliği hepimize nasip etsin inşallah. Bu nasıl zencisiniz kardeşim? Çocuklarınız katrilyon sahibi. Eğer alın teriyle kazanılmışsa helal olsun kardeşim. Hiç kimsenin itirazı yok. Ama iktidar olanaklarını kullanarak zenginleşiyorsanız yetmiş dört milyon yurttaşın iki eli yakanızda olacak. Allah'a size havale edeceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Değerli arkadaşlar, Türkiye önemli bir süreçten geçiyor. Bunun sahibi sizlersiniz. Sadece Cumhuriyet Halk Partisi'ne ya da siyasi partilere bu işi bırakmanız doğru değildir. Türkiye kötü noktada. İç politikada kötü noktadayız. Dış politikada anlatılacak gibi değil. Şu anda üç tane yanı başımızda düşman ülkeyle yaşamımızı sürdürüyoruz. Bizim İran'la ne sorunumuz vardı Allah aşkına ya? Bir tanesi bana bir söylesin kardeşim. Irak'la niye düşman olduk? Suriye'yle daha sen dün kardeşim dedin Esad'la niye bu hale geldin kardeşim? Bölgeye gidin. Adana, Antep, Hatay ekonomisi perişan bir vaziyette. iki bin on yılında başbakana güvenerek millet yatırım yaptı, oteller yaptı, fabrikalar aldı. Suriye'de altmışın üstünde Türk yurttaşlarımızın fabrikaları hepsini bırakıp gelmek zorunda kaldılar. E kime güveneceğiz? Bu ülkenin başbakanı. Sen dedin ki biz kardeş olduk. Bundan sonra ilişkilerimiz iyi olacak.
Ve şimdi gelmiş olduğumuz nokta Patriot füzeleriyle korunur duruma geldik. Allah hepimizi korusun. Hem bu belada hem de A K P belasında. Niye bela diyorum? Gerçekten Türkiye'nin başına bela açtılar. Sabahleyin gazeteleri okumuşsunuzdur. Biz bekliyoruz ki hani Abdullah Öcalan'ın bu demeçleri karşısında haddini bileceksin, sen nasıl dersin bunu derken hiç oraya girmiyor. Efendim bunu kim sızdırdı? Bu gazete bunu niye yaptı? Ya sen geç bunları kardeşim. Bu gazetecilik falan değil. Senin görevlendirmiş olduğun, devlet adına görevlendirmiş olduğun görevlinin olduğu yerde adam düşüncelerini söylüyor, devlet bunu rapor ediyor, bu raporu sana getiriyor Sayın Başbakan. Şimdi sen burada ne düşünüyorsun? Hiç oraya girmiyor. Yani bu etrafınızda A K P'ye oy veren insanlar hiç sormaz mısınız Allah aşkına ya? E size sorarlar mesela C H P ile ilgili bir şey olduğunda. Siz sormaz mısınız arkadaş ya? Sayın Başbakan niye konuşmaz? Bunlar on iki Eylül mağduru oldular. yirmi sekiz Şubat mağduru oldular. Yakında APO mağduru olurlarsa şaşmayın. Evet. Bir devlet yönetmenin
Burada var var.
kriterlerini bilmeyen bir başbakanla karşı karşıya olduğumuzu hepimizin bilmesi lazım. Şimdi Oslo döneminde çıktı, esti, gürledi. Hakaretin bini bin para. Sayın Bahçeli hakaret, Sayın Kılıçdaroğlu'na hakaret, namussuz, şerefsiz, ağzına ağzına gelen ne varsa hepsini söyledi. Dedi ki ispatlarsanız bilmem ne. İspatlandı Sayın Başbakan. Bir şey oldu mu? Yok. Şimdi üç ay önce, bakın doksan gün önce Sayın Başbakan aynen şu cümleleri kullanıyor. Terörle mücadele, siyasetle müzakere ederiz. Hiç kimse bizi terörle aynı masaya oturtamaz dedi. Şimdi hangi masada? Masanın bir başında Başbakan, bir başında da Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan düşüncelerini söyledi. Şimdi Sayın Başbakan senin düşüncelerinin ne olduğunu merak ediyoruz. Manisa'da da Kırkağaç'ta da herkes merak ediyor. Umut ediyorum ki ona buna hakaret etmeyi değil, ona cevap vermeyi bekliyoruz. Cevap verir mi vermez mi tam bilmiyorum. Değerli Sivil toplum örgütlerimizin başkanları, muhtarlarımız, ilçe başkanlarımız, milletvekillerimiz, Türkiye'nin meseleleriyle ilgili saatlerce konuşulur. Ama şunu söylüyorum, gerçekten ekonomisi çok iyi gitmiyor. İç politikada çok ciddi sıkıntılar var. Dış politikada biraz önce anlattığım unsurlar. Bütün bunları aşabilecek bir tek iradeye sahip Cumhuriyet Halk Partisi. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi aynı zamanda bütün siyasi partilerin ana nüvesidir. Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan kurulmuş bir siyasi partidir. Bu önümüzdeki dönemde farklı siyasi partilerde de olsa, farklı düşüncelerde de olsa insanlar C H P'nin çatısı altında birleşmeye bekliyorum. Ki Türkiye'nin buna ihtiyacı var. Aksi takdirde önümüzdeki süreçte daha çok ciddi sorunlarla karşı karşıya kalabiliriz. Bu vesileyle burada bugün bize eşlik eden bütün dostlarımıza, arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz. Sağ olun, var olun, afiyet olsun. Sağ olun.
Hiçbir tanesi hayvan kalmadı.
Maalesef bu bir enteresan bir süreç. Ee, halbuki dünyada da tarımın en çok revaçta olduğu bir dönem. Hollanda'nın bütün geliri tarım. Yani Hollanda belki işte Manisa kadardır. Manisa'da biraz seksen üç milyar dolar ihracatı var. Tarım ihracatı.
Tarım ihracatı. Bizim on milyar dolar ithalatımız oldu.
Biz maalesef e, biz tabii derdimizi de anlatamadık yani biraz tarımla uğraşan insanlara. Ya şimdi köy, köylü diyor ki bana, evet siz nereden vereceksiniz? Ya sana ne kardeşim, nereden vereceksiniz ya, Allah Allah. Ya vereceğiz kardeşim diyoruz. Mazotu nasıl vereceksin? Şimdi ön yargılı ya. Ana şeyimiz o ya, bizim oradan gelmemiz lazım.
Toprağa mutlak kökünüzü dayamalısınız.
Bu algımızı değiştirmemiz lazım.
Dayadığınız sürece yeşereceksiniz.
Çok haklısın.
Yoksa
Evet. altmış beş tane il dolaştım bak, altmış beş tane il. Hiçbir iktidar milletvekili, hiç kimsenin gezmedi. Buralarda hepimizin gezmesi lazım, dolaşması lazım. Çünkü bizim Türkiye'nin çok büyük iktidara ihtiyacı, çok büyük iktidara ihtiyacı.
gerçek sol, popülist değil.
Tabii tabii.
Yani gerçekler üzerine mutlak siyaset.
Tabii tabii. Elbette. Allah'a ısmarladık.
Ya da abicim hayırlı işler.
Galiba on on beş tane ilde her gittiğim emlakçıya soruyorum. Özellikle İstanbul, Ankara, e, büyük kentlerde emlak perişan. Sıfır nokta.
Buralarda da buralarda da çok perişan.
Tabii tabii yansıyor.
Tabii tabii.
Ya kimse alamıyor. Hep satış.
Şu anda elimde elli milyara daire var. yüz milyara daire var.
Buyur.
Borçtan satıyor.
Tayyip'e kapak olsun.
Aldın değil mi? Kapak kısmı. Hadi, hadi Allah'a ısmarladık. Evet. Emlakçı da dedi ki <laughs>
otuz liraya geldi. otuz liraya çok
Yani emlakçının hesabına göre elliye bulabiliriz.
Ramazan geçelim.
elli altmışa buluruz.
Buluruz. O konuda genel merkez olarak biz şey yapalım. Biraz
Sözü aldık.
il başkanı.
Arkadaşlar biz bu sözü aldık.
Yalnız bir şey söyleyeyim. Kardeşim işler binada olmuyor.
O, o ayrı bir şey tabii.
Büyük bina, küçük bina vallahi. Hani yiğidim yiğit olsun, yattığı yer çalı dibi olsun hikayesi var ya.
Evet, evet.
Çalı dibi de olsa iktidar olalım önce.
İnşallah.
Ben burada da o iktidar şeyini alıyorum, kokusunu alıyorum.
İnşallah. Elimizden geleni yapacağız.
Söylüyorum.
Konuda kesin.
Ondan sonra belediye binası
Ben de, ben de onu söyledim. Şimdi elbette bina çok önemli bizim için ama oraya harcayacağımız parayı şimdi biraz daha faaliyetlerle ilgili daha etkin olursak önümüzde yerel seçimleri kazandığımız zaman
Biz zaten etkiniz başkanım. Bu konularda elimizden geleni yaparız yani.
Ama bize burası küçük geliyor. Biz toplandığımız zaman bayağı sığamıyoruz.
Buraya gelin yirmi beş bayağı geldim da.
Şimdi ben e, Sayın İl Başkanım da ilçe başkanım da burada hemen söylüyorum. Yani siyasi tecrübem e, şunu gösterdi. Seçimlerde başarılı olmak istiyorsanız e, yapacağınız iş en öncelikli şey e, kadınları sahaya
Hep zaten sağlar zaten. Hiç sahanın dışına çıkan yok. O konuda çok iyi.
Kadının, kadının gitmeyeceği yer yok.
Daha Evet.
Kadının dokunmayacağı yer yok.
Evet.
Kadın duygusallığı içerisinde nasıl ne söyleyeceğini bilir. Çok özür diliyorum. El bizim erkekler gibi hıyarlık yapmaz, kötü cümle kullanmaz. Yani evet, bazen evet, yani o açıda ben buradaki kadınlarımızın heyecanını görünce
Stresten atıyor.
Sayın Vekilim, Araya giriyorum.
çok mutlu oldum. Buyurun.
Şöyle ben
Ben de on yıl kadar ilçe başkanlığı yaptım Kırkağaç'ta. Kadın kollarını kurduk, kuramadık, harekete geçirdik. Şu dönemdeki kadın kollarımız Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinden bugüne kadar en güzel çalışmaya gösteren, en özveriyle çalışan bir kadın kollarımız var.
Çok teşekkür ederiz.
Ve bir istekleri olursa sakın bir kere gelmiyor. Kadınlarımız bir şey isterse mutlaka yerine getirelim Sayın Vekilim.
Hiç o konuda tereddüt olmasın. Ben il başkanı olduğumda yirmi tane yöneticim vardı. Onu kadında, onu erkekti. Kadınlarda aldığım verimi erkeklerde hiçbir zaman almış değilim.
Doğrudur.
Kadınlarımıza özel yer yaptım. Kadınlarımıza sekiz tane minibüs aldım. O açıda yani kadınların şeyini biliyorum.
İki tane de bizim kadınlarımız var.
Ama Sayın Vekilim Biz şimdi kadınlar olarak çok iyiyiz de.
Bizim yok. Bizim minibüsümüz yok ama bizim arabamız yok.
Ama arkamızdaki arkadaşları, arkadaşlarımız bizi öyle destekliyorlar ki eski başkanımız, yeni başkanımız, milletvekillerimiz.
Yok tabii.
Yani biz onlardan güç olarak güç aldık. Gücümüze güç kattık öyle. Yani onlar bizi desteklediği için biz bu kadar başarılıyız.
Her zaman sonuna kadar.
Türkiye'nin bu güce ihtiyacı var. Türkiye'nin bu yapacağınız her şey çocuklarınızın geleceği içindir.
Tabii onlar için.
Sadece C H P'nin iktidarı içindir. Bakın çok tartışılabilir, çok konuşulabilir.
C H P ile ilgili eksikler, fazlalar söylenebilir. Şu kadroya bir bakın ya. Şöyle bir Allah aşkına şu fotoğraflara bir bakın. Şu fotoğraflara baktığınızda haram yoktur, hak yeme yoktur, namuslu duruş var.
Çayları alın. Evet başkanım. Kaynasın da.
Eksik beğenilir beğenilmez. Ama bir de öbürlerine bir bakın ya. O fotoğrafları da şöyle bir alta dizin. Bu ülkeye ihaneti göreceksiniz.
Aynen, aynen.